Borsa Express'ten herkese merhabalar. Tarihlerimiz 14 Haziran Cumartesi günü. Bu videomuzda sizlerle beraber BIST 100'ün teknik analizini yapacağız ve bir adet de yükseliş potansiyeli olduğunu düşündüğüm, destek üzerinde tutunduğunu gördüğüm bir hisse mevcut. Bu hissenin yine teknik analizini bu videoda sizlerle beraber yapacağım. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca videoda anlatacağım hiçbir bilgiyi yatırım tavsiyesi değildir. Bu arada değerli arkadaşlarım, günlük ve haftalık fırsat hisselerine yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte erişmek istiyorsanız katıla üye olabilirsiniz. Bunu da yine belirtmek istiyorum. Dünkü düşüşten ötürü önümüzdeki hafta bir kere mahsus olmak şartıyla günlük fırsat hisselerini yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte ücretsiz bir şekilde burada paylaşacağım. Bunu da yine belirtmek istiyorum. Dolayısıyla kanala abone olmayı unutmayın. Ayrıca değerli dostlarım, Telegram kanalımıza da gelebilirsiniz. Tamamen ücretsiz bir şekilde borsa haberleri, hisse haberleri ve istek hisse analizlerine oradan ulaşabilirsiniz. Bunu da yine belirtmek istiyorum. Değerli arkadaşlarım, bist 100 endeksine baktığımızda 9311'de %2,19'luk gerileme ile bir negatif kapanış olduğunu görebilmekteyiz. Dün zaten daha aşağı noktaları görmüştü. 9076'nın da aşağısını görmüştü dün. Fakat güçlü bir alım ile sağlam bir tepki aldı bu noktadan ve 9311'e kadar yükselip kapanışını yaptı. Buna ek olarak zaten düşüşten ötürü bir gap boşluğu bıraktı. Şu anda baktığımızda güncel destek noktasının 9267 olarak karşımıza çıktığını görebilmekteyiz. Zaten dün dirençti bu nokta. Direnci destek haline tekrardan getirdi. Şu anda güncel direnç noktası ise 9488 olarak karşımıza çıkmakta. 9488'in üzerinde kapanış yapması halinde 9780 direnç noktasına yükselebilir. Fakat 9780'in önemli bir direnç noktası olduğunu da yine belirtmek istiyorum. Zaten baktığımızda iki kere birincisi burası, ikincisi burası aşamadı. Üçüncüyü saymayacağım. Tam anlamıyla oraya gelmedi çünkü. Ama saymak gerekirse 3'te diyebiliriz. Bakalım bu sefer burayı aşabilecek mi? Burayı aşabilirse zaten 9961 direnç noktası karşımıza çıkmakta. Onun üzerinde ise 10.156 direnç noktası karşımıza çıkmakta. Bank of America zaten dün alıcı konumdaydı. Bunu da yine belirtmek istiyorum. Evet, genel olarak bist 100 endeksi için söyleyebileceklerim bu kadar. Yani savaşta eğer ki bir gerileme görürsek, yani savaş durmaya yaklaşırsa, yavaşlarsa elbette ki borsada bu yönden pozitif olarak etkilenebilir. Ama savaşın daha da ciddileşmesi halinde tabii ki de destek direnci ben pek de dinleyeceğini düşünmüyorum. Dolayısıyla temel anlamda haberleri takip etmekte oldukça önemli olduğunu düşünmekteyim. Hem haberleri takip edeceğiz hem de destek direnç üzerinden de analizimizi yapacağız değerli arkadaşlarım. Dolayısıyla savaşın birazcık da seyrine bağlı aslında bu borsanın gidişatı. Onu da yine belirtmek istiyorum. Evet değerli arkadaşlarım, Borsa Express'in şu anda Telegram kanalındasınız. Bu Telegram kanalı üzerinden tamamen ücretsiz bir şekilde Borsa haberleri, hisse haberleri, borsayı etkileyebilecek negatif veya pozitif haberleri burada paylaşmaktayım. Buna ek olarak bana yorumlarda yazdığınız hisselerin isimlerini yazıyorsunuz. Ben de burada hisselerin teknik analizini burada tamamen ücretsiz bir şekilde paylaşmaktayım. Dolayısıyla bu hizmetten de ücretsiz bir şekilde faydalanabilirsiniz. Buna ek olarak zaten burada borsa ile ilgili genel bir düşüncem vardı. Onu paylaşmışım burada. Buna ek olarak zaten bizim adımıza hesap açarak da hisse pazarlayanlar varmış. Değerli bir dostumuz burada bizi belirtti. Ben de zaten buraya yazdım. Telegram, yani bu gruptan başka bir grubum yoktur. YouTube kanalımız belli. X Borsa Express YT dışında hesabım yoktur şeklinde de yazdım. Gerçekten de bu böyle değerli arkadaşlarım. 3 adet sosyal medyanın dışında herhangi bir şekilde bu kanalla bağlantılı bir sosyal medya hesabım yok. Bunu da yine belirtmek istiyorum. Dolayısıyla diğer bizim adımızı kullanarak yayın yapan, paylaşım yapan hesaplara itibar etmeyiniz. Bunu da yine altını çiziyorum. Tabii ki de hiçbir şekilde bağlantım yoktur bu şahıslarda. Bunu da yine altını çizmek istiyorum. Değerli arkadaşlarım, sabitlenen mesajlara tıklayarak da borsada neler yaptığımıza bakabilirsiniz. Mesela geçen hafta %24 civarlarında bir yükseliş yakaladık. Bu hafta da %2-3 civarlarında bir yükseliş tahminimce yakalamışızdır. Ama bu hafta gerçekten de düşüş bakımından çok ciddi düşüşler yaşanan bir haftaydı borsa için baktığımızda. Bunu da yine belirtmek istiyorum. Bu arada değerli arkadaşlarım, pazartesi günü için model portföy hazırlıklarımız devam etmekte. Dolayısıyla model portföy hazırlıklarımızı yapıyoruz ve pazartesi günü yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte model portföyü hazırlayıp sizlere sunacağım. Dolayısıyla inceleyip bakabilirsiniz. Yükseliş potansiyelini düşündüğüm hisseleri model portföye ekleyeceğim. Şu anda kafamda birkaç tane hisse var zaten. Hangi noktadan eklemem gerektiğini de az çok kestirebiliyorum. Bu noktadan hisseleri eklemeyi planlıyorum ve ekledikten sonra da hedefe gelmesini bekleyeceğiz değerli arkadaşlarım. Tabii ki de yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte ben bunları paylaşacağım. Faydalanmak isteyen de faydalanabilir. Bunu da belirtmek istiyorum. Sabitlenen mesajlara tıklayarak da borsada neler yaptığımıza bakabilirsiniz değerli arkadaşlarım. Dolayısıyla bunu da yine belirtmek istiyorum. Katılı özel olarak da günlük ve haftalık fırsat hisselerini paylaşmaktayım. Bunu da yine belirtmek istiyorum. Evet değerli arkadaşlarım, potansiyel olarak düşündüğüm hisse Pegasus. Şimdi bu hisseye baktığımızda değerli arkadaşlarım, dün %5,5 civarlarında bir düşüş yapmış. Aslında daha fazla düşmüş fakat aşağılardan alış girilmesiyle tepki alarak yukarı yönlü hareket yaparak kapanışını yapmış. Değerli arkadaşlarım, 235.10 güncel destek noktası, 242.50'de kapanışını yapmış. Değerli arkadaşlarım, bu noktadan işleme girebilir misiniz? Elbette ki girebilirsiniz. Bu noktalar gayet güzel olduğunu söyleyebilirim. Buna ek olarak 235'e yaklaşması halinde de işleme girebilirsiniz. Bu noktadan da işleme girebilirsiniz. Karar size kalmış. Buna ek olarak ilk direnç noktası 254.50 olarak karşımıza çıkmakta. Zaten şöyle bir ölçüm yapmak gerekirse bu noktadan ilk dirence gitmesi halinde %5 civarlarında bir yükseliş elde edilebilir. Buna ek olarak 264.25 direncde bulunmakta. Bu da ikinci direnç olarak karşımıza çıkmakta. Buraya gelmesi halinde %8,5-9 civarlarında bir yükseliş elde edilebilir. Üçüncü dirence gitmesi halinde %11 civarlarında, dördüncü dirence gitmesi halinde ise baktığımızda %16,5 civarlarında bir yükseliş elde edilebilir. Şimdi değerli arkadaşlarım, piyasa normalken, yani bu hafta içerisinde 2-3 gün önce bu hisse zaten 264 bölgelerindeydi hemen hemen.
Tabii ki de dün sert düşüşten ötürü 235 bölgesine kadar yaklaştı ve 242.50'de de kapanışını yaptı. Değerli arkadaşlarım, bu noktalarda girmeniz halinde şuradan işleme girdiniz diyelim ve piyasa normalken zaten 264 dirençlerindeydi bu hisse. Dolayısıyla buraya kadar taşımak mantıklı olabilir. %9 civarında da bir yükseliş elde edebilirsiniz. Bunu yine belirtmek istiyorum. Çünkü sert bir şekilde düştü borsa. Bu düşüşte eğer ki boşta duran bir paranız varsa işleme girmek isabetli bir karar olacaktır. Girmeniz halinde de endeks tabii ki de yükseleceğini düşünmekteyim. Her ne kadar savaş uzasa da endeksin yine yükseleceğini düşünmekteyim. Dolayısıyla 2-3 gün önceki fiyatlara tekrardan gelmesi halinde bir haftada 2 haftada bile gelse %9 civarında bir yükseliş gayet güzel olduğunu söyleyebilirim. Bunu da yine belirtmek istiyorum. Belki bu yükseliş haftaya da olabilir. Belki ondan sonraki haftada olabilir. Yani yakın vade bu yükselişi elde edebilme imkanı söz konusu olabilir. Buna ek olarak stop noktası neresi diye soracak olursanız bu noktadan işleme girdiyseniz 235'in aşağısında kapanışta stop olmak isabetli bir karar olacaktır. %3,5-4 civarıyla bir zararla stop olmak isabetli bir karar olacaktır. Yani %3,5-4'e karşılık %8,5-9 civarında bir yükseliş elde etmeyi planlayarak risk alarak işleme girmek gayet mantıklı olacaktır. Peki kapanışı nasıl stop olacağız diye soranlarınız varsa hemen onu da açıklayayım isterseniz. Borsanın kapanmasına 1-2 dakika kala bu hisseye bakıyorsunuz. Mesela burada önemli nokta neresi diye soracak olursanız 235. 235'in aşağısında bir seyir varsa borsanın kapanmasına 1-2 dakika kala, yani 17.58'de 17.59'da baktığınızda böyle bir seyir varsa piyasa emriyle stop olmak, yani eldeki malı çıkartmak isabetli bir karar olacaktır. Fazla risk almaya gerek yok. Burada riski azaltmak çok mantıklı olacaktır. Bunu da yine belirtmek istiyorum. Zaten düşüşten ötürü de bir gap boşluğu bıraktığını söyleyebilirim. Şöyle baktığımızda zaten 253 ile 244 arasında da bir gap boşluğu bulunmakta. Bunu da yine belirtmek istiyorum. Genel olarak Pegasus hissesi için söyleyebileceklerim bu kadar. Bu ara baba tahta hisselerini analiz etmeyi planlıyorum. Çünkü endeks düştüğü için endeksle beraber endeks hisseleri de geriledi zaten. Ama endeksin ben toparlayacağını düşünmekteyim. Bundan ötürü de zaten endeks hisselerine birazcık daha odaklanmak isabetli bir karar olacaktır. Bank of America'da zaten dün alıcı konumdaydı. Bundan ötürü de zaten endeks hisselerine yoğunlaşmak birazcık daha mantıklı olarak benim gözüme çarpıyor. Genel olarak söyleyebileceklerim bu kadar. Videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca katıla üye olarak da günlük ve haftalık fırsat hisselerine yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte ulaşabilirsiniz. Anlatmış olduğum bilgilerin hiçbir yatırım tavsiyesi değildir. Şahsi yorumumdur. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.